Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ben Bu Cihana Sığmazam dizisi yeni sezona bomba gibi başladı. Peki gelecek bölümde bizleri neler bekliyor olacak arkadaşlar? Cezayir masaya geri dönecek mi? Yaşanacak olan enteresan olaylar neler, bu videomda sizlerle paylaşmaya çalışıyor olacağım arkadaşlar. Sizler de kanalıma abone olarak videomu beğenerek bana destek olmayı unutmayın. Sizleri daha fazla merakta bırakmadan Ben Bu Cihana Sığmazam dizisine ait videomuza geçelim isterseniz. Öncelikle arkadaşlar Ateş konusuna gelirsek, Ateş ölecek mi soruları çokça geliyor. Hayır arkadaşlar, tabii ki de Ateş ölmeyecek. Bu mutlu haberi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Ateş önümüzdeki bölümlerde de Ben Bu Cihana Sığmazam dizisinde kaldığı yerden devam edecek. Peki 15'li masaya yeni oturan bir isim arkadaşlar, biliyorsunuz. 15'li hain mi? Hayır arkadaşlar, tam tersine 15'li devlet adına çalışan biri. Peki önümüzdeki bölümlerde Cezayir bu bilgilere sahip olacak mı? Yani 15'linin bir devlet adına çalıştığını bilecek mi ve neler yaşanacak? Cezayir önümüzdeki bölümlerde 15'linin devlet adına çalıştığını öğrenecek arkadaşlar. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Ondan sonraki yaşanacaklar sır olarak saklanıyor adeta. Peki kimler Ben Bu Cihana Sığmazam dizisinden başlamasına sevindiler ve hiçbir zaman böyle bir dizi bitmesin isteyenler videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz arkadaşlar. Dizimize ait yeni detaylar geldikçe biliyorsunuz buradan ben de paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanalıma abone olarak videomu beğenerek bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.